Herkese selam arkadaşlar. Crypto Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bydfi isimli borsayı inceleyeceğiz. Nasıl kullanabilirsiniz, ne gibi avantajları var, bunlara değineceğiz. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Ana sayfalarına girdiğimizde bizleri bu şekilde sade ve şık bir arayüz karşılamakta. Sizlere öncelikle bydfi hakkında bazı bilgiler vermek istiyorum arkadaşlar. iki bin yirmi yılından bu yana bydfi global yatırımcılara spot işlemler, sürekli sözleşmeler, kaldıraçlı tokenlar ve daha birçok ilgi çekici ürünle sorunsuz bir deneyim sunmaktadır. bydfi borsasında hali hazırda bir milyondan fazla kayıtlı kullanıcı bulunmakta ve yüz elliden fazla ülke ve bölgede hizmet sunmaktadır. B Y D Fi'nin hedefi hayalinizdeki finansı inşa edin sloganıyla kullanıcılarına servetlerini büyütebilecekleri bir platform sağlamaktır. Aynı zamanda son dönemde Arapça ve çeşitli Orta Doğu dillerini de destekleyecek bir güncelleme getirdiler ve bu şekilde kullanıcılarına daha iyi bir hizmet sunmak istiyorlar. bydfi, CoinMarketCap, CoinGecko gibi saygın sektör liderleri tarafından tanınan güvenilir üst düzey bir kripto para borsasıdır. Daha önce CoinGecko'nun borsa sıralamalarında ilk onda yer almış ve Forbes tarafından önerilen ilk on kripto para borsası arasında listelenmiştir. bydfi yüksek profesyonellik, yenilikçilik ve güvenlik seviyesiyle mükemmel bir itibar kazanmıştır. B Y D Fi'nin içerisinde altı yüzden fazla kripto para desteği bulunmakta ve bu da kullanıcılara çeşitli yatırım seçenekleriyle portföylerini çeşitlendirme imkanı sunmaktadır. Spot ticaret, vadeli işlemler, sürekli sözleşmeler ve daha fazlasını içeren farklı ticaret stratejilerine hitap eden çeşitli ticaret ürünleri de bulunmaktadır arkadaşlar. Ve benim dikkatimi çeken özelliklerden bir tanesi ise iki yüz x'e kadar kaldıraç bulunmakta. Bildiğiniz gibi birçok farklı borsada maksimum yüz x'e kadar kaldıraç sağlanırken bu durum B Y D Fi'de iki yüz x'e kadar bulunuyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda iki yüzden fazla da türev işlem çifti bulunmakta. yedi yirmi dört bir müşteri desteği bulunuyor. Bu da sorular ve işlem sorunları ile ilgili özel destek ekibine gün içerisinde her saatte ulaşmanızı sağlıyor. Aynı zamanda yeni kullanıcı ödülleri de bulunuyor. Az sonra videomuzda bu yeni kullanıcı ödüllerinden de sizlere detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Bazı ticaret seçeneklerinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Spot ticaret için Spot Grid Trading, Spot Martingale Trading, Spot yatırımı şeklinde farklı seçenekleri de kullanabilirsiniz. Bunların ne anlama geldiğini bilmeyen arkadaşlar kanalımızda daha önce bunlarla ilgili bazı eğitim videoları hazırlamıştık. Örneğin Spot Grid Trading belirli bir fiyat aralığında düşük fiyattan alım ve yüksek fiyattan satış yaparak piyasa dalgalanmalarından faydalanan otomatik bir ticaret stratejisidir. iki yüz x'e kadar kaldıraç olduğundan sizlere bahsetmiştim ve bununla ilgili de bir demo işlem sağlayabileceğiniz hesap açabilirsiniz. Hedge modu, izole kapsamlı mod, Kademeli marjin sistemi, alt cüzdanlar, sıralı emir özelliği gibi birçok özelliği de sürekli sözleşmelerde bulunuyor arkadaşlar. Dilerseniz arayüzün incelemesine devam edelim. İlk olarak nasıl kayıt olabilirsiniz? Bundan bahsetmek istiyorum. Sağ üst kısımda kayıt ol seçeneği bulunuyor. Sizler de videonun açıklama kısmında bulunan linke tıkladığınızda bu şekilde bir ekran karşılayacak. Referans kodu bölümünde benim referans kodumu görebileceksiniz arkadaşlar. Benim zaten hala hazırda bir üyeliğim bulunuyor. Ben hızlı bir şekilde girişimi tamamlayayım. Sonrasında incelemeye devam edelim. Evet arkadaşlar, girişimi tamamladım. Üst kısımda piyasalar, kripto al, yer, türevler, strateji ticareti, ortaklık ve ödül merkezi gibi farklı sekmeler bulunuyor. Bu videomuzda detaylı olarak bu sekmelerden bahsedeceğim. Fakat öncesinde sizlere yeni kullanıcı ödüllerinden bahsetmek istiyorum. Zaten ana sayfaya da eklenmiş. Tıkladığımızda bizleri bu şekilde bir etkinlik sayfası karşılıyor. Dilerseniz web sitenin sağ üst tarafında dil seçeneklerinden Türkçeyi de seçebilirsiniz. Burada bazı günlük ödüller bulunmakta arkadaşlar ve sınırlı ödüller de burada yer almakta. Örnek olarak yüz dolar ve daha fazla miktarda para yatırma yaptığımızda buradan on B Y D kazanıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında trade hacminize göre ödül kazanıyorsunuz ve arkadaş davetinden de bir ödül kazanıyorsunuz. Bu ödüller ile burada bulunan ödüllerden bir tanesini seçebilirsiniz. Örneğin yedi yüz elli B Y D topladığınızda buradan elli U S D T'lik bir kupon kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sınırlı ödüllerde de X hesaplarını takip ederek, Discord'larına katılarak ve Telegram'larına katılarak hızlı bir şekilde kazanç elde edebilirsiniz. Tekrardan ana sayfaya döndüm. Sizlere piyasalar bölümünden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Burada spot ticaret hacminde az önce de bahsettiğim gibi altı yüzden fazla kripto para birimine ulaşım sağlayabiliyordunuz. Örnek olarak Bitcoin U S D T işlem çiftine baktığımızda arayüzün gayet akıcı olduğunu bu arada söylemek istiyorum arkadaşlar. Sağ bölümde limit, piyasa, spot limit, stop market gibi emirler uygulanabiliyor arkadaşlar. Bir alt kısımda sipariş geçmişi, ticaret geçmişi ve fonlar gibi seçenekleri de kullanabilirsiniz. Dilerseniz limit emri üzerinden dilediğiniz fiyattan alım gerçekleştirebilirsiniz. Uzun vadeli kısmına geldiğimizde ise vadeli işlemlerde işlem yapabileceğiniz çiftleri görüntüleyebilirsiniz. Yine Bitcoin U S D T işlem çiftine geldiğimde burada bir vadeli hesabı açmam gerektiği uyarısı beni karşılıyor. Bu uyarıyı tamam diyerek açabilirsiniz. Bitcoin U S D T işlem çiftinde iki yüz x'e kadar kaldıraçlı işlem yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sizlerle örnek olarak bir demo alım gerçekleştirmek istiyorum. Bunun için de yukarı kısmında türevler bölümünden demo alım satım bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Burada elli bin dolarlık demo varlıklarla işlem yapın şeklinde zaten bizlere bir karşılama yaptı. Hesabımızda elli bin dolarlık bir bakiye şu an bulunuyor. Dilerseniz piyasa emrinden, dilerseniz limit emrinden de işlem verebiliyorsunuz. Örneğin piyasa emrinden bir long işlem açalım. Bu işlemi onayladıktan sonra gördüğünüz gibi aşağıda yaptığımız kar ve zararı görüntüleyebiliyoruz. Bu işlem yirmi x'lik bir işlemdi arkadaşlar. Şu an örneğin on iki U S D T kazandı. Peki işlemi nasıl kapatabilirsiniz? Burada dilerseniz piyasa emrinden, dilerseniz limit emrinden kapatabilirsiniz. Şu an pozisyon zararda fakat demo ile işlem yaptığım için rastgele tıkladım. Yine piyasa emrinden kapatabilirsiniz veya limit emrinden kapatabilirsiniz. Ben piyasa emrinden yüzde yüz onayla dediğimde işlemi karla kapattı. Sipariş geçmişinde de bunu görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Veya dilerseniz buradan iki yüz x'lik bir işlem yapabilirsiniz. Dilerseniz çapraz, dilerseniz izole modu ayarlayabilirsiniz. İşlemi seçtiğimizde gördüğünüz gibi iki yüz x'lik bir demo işlem açtık. Tabii ki arkadaşlar vadeli işlem yüksek risk içermektedir. Bu videoda herhangi bir yatırım tavsiyesi bulunmamaktadır. Ben sadece nasıl kullanabilirsiniz bu alanı sizlere bundan bahsetmek için bu videoyu hazırladım. Zaten fark ettiğiniz üzere rastgele bir işlem aldım. Herhangi bir grafik incelemesi de yapmadım ve gördüğünüz gibi zaten işlem hala zararda. Dilerseniz piyasa emrinden tekrar kapatabilirsiniz. Doge üzerinde sizlerle beraber bir işlem yapalım. Evet, işlemimizi açtık. Bakiyemizin yüzde ellisiyle rastgele bir işlem açtık. yüz elli x'lik. Bu da videonun sonuna kadar bu şekilde kalmaya devam etsin. Bizler incelemeye devam edelim. Sizlere spot bölümünden ve vadeli işlemler bölümünden bahsettim. Bir de strateji ticaretinden bahsetmek istiyorum. Bu da alım satım botlarıdır arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi üç farklı bot bulunuyor. Bu botların her birinin farklı özellikleri bulunuyor arkadaşlar. Buradan dilediğiniz botu ücretsiz kopyala diyerek hangi fiyat aralığında kopyalamasını ve toplam ne kadar gridde kopyalamasını seçtiğinizde ve bakiyenizde girdiğinizde bir bot oluşturuyorsunuz. Daha sonrasında bu bot sizin için otomatik olarak alım satımları gerçekleştiriyor. Burada üç farklı bot seçeneği bulunmakta arkadaşlar. Daha sonrasında stratejim bölümünden de kullanmış olduğunuz botların durumlarını, yapmış olduğu karları, zararları inceleyebilirsiniz. Ortaklık bölümünde şanslı çark bulunuyor arkadaşlar. Bundan da bahsetmek istiyorum sizlere. Burada bir çark bulunuyor. Bunun için de arkadaşlarınızı yüz U S D T kazanmaya davet edin ve çekilebilir ödül kazanın şeklinde bir bölüm eklemişler. Şu an çevirelim. altmış altı kazandım. on altı daha kazandım. Bunu yüze getirmem gerekiyor arkadaşlar. Bir daha kazandım. iki daha kazandım. İlk başta biraz bonkör veriyor. Sonrasında bir iki bir iki ilerledi. Bunu yüz yaptığımda çekilebilir yüz U S D T olacak arkadaşlar. Şu an döndürme hakkım kalmadı. Bunun için de arkadaşlarımı davet etmem gerekiyormuş. Sizler de bu kısımdan arkadaşlarınızı davet ederek yüz U S D T çekilebilir ödüle ulaşabilirsiniz. Ve şanslı gizemli kutudan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Burada da hem siz hem arkadaşınız ödül kazanıyorsunuz.
Yine arkadaşlarınızı bu ödüle davet etmeniz gerekiyor arkadaşlar referans linkinizle. Yine ödül merkezi üzerinden de videonun başında bahsettiğim etkinliğe ulaşım sağlayabilirsiniz. Peki nasıl para yatırabilirsiniz? Bundan da bahsetmek istiyorum. Sağ üst bölümde yatırma bölümüne tıkladığınızda hangi kripto para birimini yatırmak istediğinizi buraya seçmeniz gerekiyor. Örneğin C H Z'yi seçelim. Hangi ağ üzerinde para yatırma işlemi yapmak istediğinizi seçiyorsunuz. Ethereum ağını seçtiğinizde sizlere bir adres veriyor. Bu adresi kopyalayıp kullanmış olduğunuz borsadan çekim yapabilirsiniz buraya veya buradaki paralarınızı nasıl çekebilirsiniz? Bundan bahsedeyim. Çekme bölümüne gelip hangi kripto para birimini seçmek istediğinizi yazmanız gerekiyor. Örneğin U S D T'yi seçtiğinizde tabi bunun için iki faktörlü doğrulamayı yapmanız gerekiyor. Ben videodan sonra bu işlemi yapacağım fakat sizlere bununla ilgili bir detay da vereyim. Hangi ağda çekim yapmak istediğimizi bize soracak. Daha sonrasında hangi cüzdana çekim yapmak istediğimizi soruyor. Sonrasında çekim işlemini gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Varlıkların bölümünden de güncel varlıklarınızı buradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlerle beraber BYDFi isimli borsayı inceledik. Borsa ile ilgili aklınıza takılan her türlü soruyu videonun yorumlar kısmında bizlere iletebilirsiniz veya açıklama kısmına bırakacağım linkler üzerinden B Y D Fi'nin sosyal medya hesaplarına ulaşarak oradan adminlere de sorularınızı iletebilirsiniz veya sitelerinde zaten canlı destek olduğunu da söylemiştim. yedi yirmi dört oraya da ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu videoda herhangi bir yatırım tavsiyesi olmadığını tekrardan sizlere hatırlatmak isterim. Bu tarz içeriklerin devamı için bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.